Merhaba, bugün İzmir Menderes'teki ticari portföyümüzdeyiz. Burası İzmir merkeze otuz kilometre, Menderes merkeze on iki kilometre uzaklıkta, Torbalı yolu üzerinde üç bin sekiz yüz otuz beş metrekare alan üzerine kurulu oldukça güzel bir tesis. Tesisimizde yedi yüz elli metrekare çim alan, yedi yüz elli metrekare parke taş alan var. Bununla beraber seksen metrekareden oluşan iki tane kapalı alanımız var. Arkada çocuk oyun alanımız mevcut. Bu arada size harika bir detay veriyorum. Bu alan on dört tane bir artı sıfır yapılabilecek kapalı bir alanımız. Otel işletmecileri ve turizmciler için oldukça güzel bir fırsat. Burası geniş aileler için oldukça güzel bir yaşam alanı olabilir. Ayrıca düğün salonu, restoran ve apart işletmeciliği olarak da kullanılabilir. Bunlara ek olarak elliden fazla çeşitli meyve ağaçlarının bulunduğu ve organik tarımın yapılabileceği arazimiz de mevcut. Ben Coldwell Banker üç yüz altmış Gayrimenkul Ticari Takım'dan Arzu Ergüven. Bu portföyle ilgili bütün detaylar için beni arayabilirsiniz.